Sertleşme sorunu yaşadığım için terk edildim. Erkeklerin ne kaşına ne gözüne ilk ense tıraşına bakıyorum. Komşumun mastürbasyon seslerini duymaktan gına geldi.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Selamun aleyküm millet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, artık abone oluyoruz. Çekilişimizi başlatıyoruz. Abone olmayanın
amına koyayım.
Bugün gelen en komik itirafları izliyoruz. Hazırsanız hemen videomuza geçelim.
I'm a player, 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 hide yourself from me.
İlk itirafımız geliyor. Liseye giderken asker abilere kerhanenin yerini tarif etmiştim.
What the fuck?
Ben kerhaneyi arayayım.
Aferin lan kardeşim.
Vay amına on.
İyi bok yedin ha. Askerlerin bu abazalık fix mi ya? Bana da sormuşlar var lisede.
Ben kerhaneye götüreyim.
Abi dedim siktir git lan.
Siktir git lan.
Daha on yaşındayım anasını satayım. Bir şey yapınca Avrupa'da böyle diye yorum yapanlar sizin amınıza koyayım.
Nasılsınız?
Aman ya çok kötü kızım çok.
Harbiden la bilir kişi misiniz amına evlatları, size ne?
Eğer Türkiye bu çocukları bu hale getirdiyse.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Siz gidin kurulu düzeninize, bizi rahat bırakın ya.
Ama ne yapak işte, burada kurulu düzenimiz var, bırakıp gidemiyoruz ki.
Gerçi adamlar gelirken mutlu, giderken mutlu. Domates elli sent.
Go, go shorty, it's your birthday.
Orada bir euro anasını satayım. Geçelim. Burcu Koç olan kıza ben de oğlum ikimiz de küçük başız dedim. Çok komik.
Çok da komik.
Amına kodum. Bence komik bu arada.
Siktir git lan dedi.
<laughs> Aman, aman, bu kızlar iyi sabrediyor ha bu esprilere. Harbiden biri bana diyecek böyle belasını sikerim.
Amına sokarım ya.
Tabii canım, o kadar da olur yani. Geçelim. Erkeklerin ne kaşına ne gözüne ilk ense tıraşına bakıyorum. Kıllı ense iğrenç duruyor harbiden ya. Hele enseyle sırt birleştiyse of, aman aman kaç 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 aman aman aman.
Aman aman aman. Puh, puh.
Geçelim. Normalde feministimdir ama sırasında erkeğimin kölesi oluyorum.
Dönüyorum eve, onunla olmadım.
Ulan nelere kadir görüyor musunuz?
Tövbe estağfirullah.
Zaten en iyi s**enler hep feminist oluyor, bir dikkat edin. Aklınızda bulunsun yani erkekler.
Beyin bedava.
Geçelim. Erkekler hanımınıza bağlı, çocuğunuza bağlı, Yatağınıza bağlı,
Yat dedim, yat.
Vatanınıza bağlı olun yeter.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Abla geriye pek bir şey kalmadı zaten abla. Yatağa bağlı derken güzel fantezi ha. Dikkatimden kaçmadı yani abla, fenasın başa belasın he.
Vay bine vay.
Geçelim. Eski sevgilimle fuck buddy olduk.
Amına.
Sevgiliyken yaşayamadığımız şehveti gizli saklı olunca yaşamaya başladık. Vay amına koyayım ya. O ne la öyle yılan hikayesi gibi. Arkadaşlar eski sevgilinizle fuck buddy olur musunuz siz? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Evet geçelim. İzmir'in trans sektörü A B D'nin basketbol sektörü kadar kaliteli. Bu konuya bu kadar hakim olan biri ya pasiftir ya aktif. Kardeşim bu konuya bu kadar hakim olman üzdü bizi.
Bu gay mi? Bu gay mi?
Ulan herkes gay olmuş ya. Bu ne arkadaş böyle?
Gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş.
Geçelim. Komşumun mastürbasyon seslerini duymaktan gına geldi.
You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak.
Abi ses yalıtımı kötü bir sitede oturmak dünyanın en kötü şeyi olabilir ya.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Bizim eski evde var ya, yan komşuyla resmen biz üçlü yapıyorduk. Ben kameramandım ama üçlüyü yapıyorduk yani. Onlar yapıyordu, ben çekiyordum. Ben de ağlayarak asılıyordum yani, ne yapayım o seslere.
Allah belanı versin pezevenk.
Evet geçelim. Duygusal konulu porno izleyip hüngür hüngür ağlamak istiyorum.
Bana veda ediyorsun.
Sonra da ağlaya ağlaya mastürbasyonu patlatırsın kardeşim. Ulan herkes kafayı yedi ya. Kafalar pırıl pırıl valla. Geçelim. Böbreğimi satıp bir ev bir araba alma fikri iyice aklıma yatmaya başladı.
Senin kafanı sikeyim.
Amerika'da sat, orada dolar olarak ya kar edersin, sonra buradan üç ev üç araba alırsın.
Beyin bedava.
Neyse itiraftan belli zaten kafanın çalışmadığı. Siktir et kardeşim, sen keyfine bak. Geçelim. Orgy yapmak istiyorum.
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adam.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa toplu seks demekmiş.
Ben toplu sekse karşıyım, bilmiyor musun ya?
Ben de bilmiyordum, az önce internetten baktım. Ama İstanbul'da bayağı partileri falan yapılıyormuş ha. Neyse ben zengin olunca size oralardan videoları yollarım. Siz hiç merak etmeyin kardeşlerim benim.
Evet, geçelim. Sertleşme sorunu yaşadığım için terk edildim. Vah kardeşim benim be.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Türkiye'deki ilişkilerin yüzde doksanının bitme sebebi cinsellikmiş bu arada arkadaşlar.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Bu gereksiz bilgiyi de vereyim size. Erkekler ve erkenler için beş saniyelik saygı duruşu. Neden beş saniye aramızda sır. Geçelim. Hayallerimle oynayacağına klitorisimle oynasaydın ya.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Sen bakma bacım. Ay pardon, güzelim benim. O şerefsize. Ne zaman yaslanacak bir omuz ararsan mesaj kutum sana her zaman açık. Bir tanem benim. İtiraf da beni mahvetti şu an bu arada ha.
Yok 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 yok.
Geçelim. Kırmızı et fiyatları böyle artarsa yamyamlığa başlayacağım, haberiniz olsun. Sen yeter ki et yemek iste kardeşim benim. Bitmeyen etler de var yani. Evet geçelim. Dışarıda makarna yeme fikrini bir türlü kabullenemiyorum. Arkadaş ben de ya dışarıda makarna yersem kendimi gay olacak gibi hissediyorum, yemin ederim. Şimdi makarna on beş yirmi lira paketi bir şey. Gidiyorsun dışarıda mesela makarna iki yüz lira diyor. Abi fıttırmamak elde değil ya.
Benden önce öğrenecekler.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. AirPods çekilişini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum.